Um, I understand if someone is think, thinking like that, um, because um, I don't want to sit here now and say, hey, look, you do also that this is not true, uh, because maybe in the first match the substitutes were, have not this effect like today.
Ben tabii e, burada kendi fikrimi beyan ediyorum. E, yaptığımız değişikliklerin doğru olduğunu söyledim. Dakikasının doğru olduğunu söyledim. Ama şunu da unutmayalım. İlk maçtaki değişiklikler de bu kadar etkili olmamışlardı.
So, of course, I can only decide out of my knowledge and out of my feeling.
E, ben aksi yönde düşünen kişilere bugünkü maçla ilgili saygı duyuyorum görüşlerine.
And I respect if someone else is thinking I should have the changes earlier.
Burada da karşınıza bakın benim e, yaptığım değişiklikler böyle müthiş bir sonuç verdi gibi bir e, argümanla da yaklaşmıyorum. Bugün e, yedekleri sonradan giren oyuncularımızın e, iyi e, katkılar yapmasından dolayı mutlu olmalıyız.
Let's, let's be happy that today the substitutes were good. Yes, uh, we know that this is a kind of, of uh, Latvia style, um, how they are playing, because they have a very good header with very tall players. Um, so maybe you don't know the Turkish past. Um, I think in last in last matches we had some problems uh, with defending corners.
Letonya'nın etkili kafa vuruşlarıyla, uzun boylu oyuncularıyla e, oyun tarzı sergilediğini biliyorduk.
Um, so today I think we did it okay.
Letonya tam da beklediğimiz gibi oynadı. E, geçiş oyunlarıyla ilgili önemli e, işler yaptı.
We did not get a goal, but um, we, we are producing too much corners and free kicks.
Tabii bizim de belki geçmiş maçlarımızı görmüşsünüzdür.
Uh, we are talking about this before the match.
Ee, burada kornerleri savunmakta zorlandığımız maçlar oldu.
We should not do it.
Bugün fena değildik bu anlamda.
Um, and then the transition of, of Latvia, we, we, we knew.
Ama e, yine çocuklarla kendi aramızda e, konuştuk oyuncularımızla.
Mm, I think today the rest of defense who should avoid the transition was working f- for me a little bit uh, better.
E, çok fazla kornere ve frikiye sebebiyet verdiğimizden bahsettik. Bunu yapmamalıyız dedik. E, ve şöyle bir şey, e, Türkiye maçı kazanmayı hak etti mi diye soruldu aynı zamanda.
And um, if, if you are winning in the last second of a match um, through a penalty, uh, you cannot say that this is a one hundred percent deserved uh, win.
Tabii bir maçı son dakika penaltısıyla kazanıyorsanız bunu e, tamamen tümüyle hak edilmiş bir galibiyet olarak e, söyleyemeyiz. Biraz da şansın yardımıyla kazanılmış bir galibiyet olarak görebiliriz.
It is, of course, accompanied by luck.
Galibiyete çok ihtiyacımız vardı. Ee, olumsuzluklar üst üste gelmişti. Yani bu maçı da bir sıfırdan e, dönüp galip gelmek bizim için çok önemliydi. Bazı şeylerin kırılma noktası gibi görüyorum ben bu maçı. Ee, arkadaşlarımız çok iyi mücadele etti. bir sıfırdan geri dönmek kolay değil. Hatta bu e, psikolojik yorgunluklardan sonra bir sıfırdan geri dönmek bizim için çok önemliydi. Ee, çok fa- farklı duygular yaşadık. Çok sevindik. Ee, hala bir şansımız var ve biz o şansımızı e, zorlamaya çalışacağız. Yani geçmişle ilgili fazla konuşmaya da gerek yok. Anı yaşamamız gerekiyor. Bu maç zor bir maç, zor bir saha şartları ama önemli olan üç puandı. Bunu da aldık. Çok mutluyuz yani. Çok sevindik. Ee, inşallah şimdi liglerimize geri döneceğiz. Ondan sonra bir ay sonra iki maçımız daha var. Şansımızı son ana kadar zorlayacağız. Bütün ülkece hissettiğimizi düşünüyorum ben o gerginliği. Dediğim gibi çok mutlu olduk. Yani çok önemliydi. Gerçekten çok önemliydi. Ee, Şansımızı sonuna kadar zorlamak çok önemliydi. E, ülkemiz bize güveniyor, bizi destekliyor. Onların da yüzünü kara çıkarmamak istiyoruz. Soyunma odasında da gerçekten çok mutlu olduk. Ee, İnşallah iki maçta da şans yanımızda olur. Ee, yeni hocamız, yeni bir yapılanma var burada. Ee, çok mutluyum. E, golden önce dediniz. E, golden önce de bir ara topu oldu. Ben de erken sezdim. Burak abiye doğru topu vurmak istedim. Zaten son dakikalardı. Burak abi de çok iyi önüne aldı ve orada çok güzel bir penaltı aldı. E, ben zaten yani emindim penaltı olacağına. Zaten görünüyordu. Hakem de VAR'a gidince yani o, o anlar <laughs> geçmedi yani VAR'a gidince. Çok mutluyuz dediğim gibi. Şansımızı son ana kadar zorlayacağız. Yediğimiz golde pozisyon öncesi gerçekten orta sahanın çok iyi bir pası vardı savunma arkasına. Oradan içeriye çevirdi. Merih kendi kalesine attı. Ama pozisyon başlangıcı gerçekten güzel bir goldü. Ee, savunma arkasında oyuncu çok iyi topla buluştu. Yani güzel bir gol yedik diyebilirim. Biraz şanssızlık. Ee, galibiyeti şöyle bir sıfırdan gelip bu kadar mücadele edip son dakika bir penaltıyla galip gelmek bizi çok mutlu etti. Tabii ki daha iyi oynayabilirdik. Daha pozisyona da girebilirdik. Ama dediğim gibi son ana kadar arkadaşlarım bırakmadı. Ee, hatta bir tane Cengiz'in şutunu kaleci çok iyi çıkardı. Orada da maçı koparabilirdik. Ama son dakika, dakika oldu. Ama çok mutluyuz dediğim gibi.